Rıza Yücel hakkında hazırlanan iddianame kabul edildi. Yücel için en üst sınırdan ceza istendi ve ilk davası yirmi beş Ocak'ta görülecek.
Bir okul koridorunda hiç yaşanmaması gereken görüntülerdi bunlar. Aksaray'da bir öğretmenin öğrencisine attığı dayağın yankısı sürerken o öğretmen hakkında iddianame de kabul edildi. Şehit Salih Aksu Ortaokulu'nda şiddete maruz kalan çocuğun ailesinin şikayeti üzerine Ali Rıza Yücel'in okulla ilişiği kesildi. Ortaköy Cumhuriyet Başsavcılığı da başlattığı soruşturmanın ardından iddianame hazırladı. Yücel hakkında en üst sınırdan ceza istendi. Gerekçe ise beden ve ruh bakımından kendisini savunamayacak durumda bulunan kişiye karşı kamu görevlisinin sahip bulunduğu nüfuzu kötüye kullanmak suretiyle basit yaralama olarak belirtildi. Hazırlanan iddianame kabul edildi. İddianamede Ali Rıza Yücel'in öğrencisine dokuz kez tokat attığı yer aldı. Yücel'in savunması da dikkat çekiciydi. Öğrencisinin kendisi hakkında yalan söylediğini iddia etti. Amacının ise öğrencisinin yalan söylemeyi alışkanlık haline getirmesini engellemek olduğunu söyledi. Sanık Ali Rıza Yücel yirmi beş Ocak iki bin yirmi ikide hakim karşısına çıkacak. on gün darp raporu alan öğrenci için de Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nden pedagog desteği istendi.